Herkese merhaba. Bugün oyun parkına geldik. Mutlu musun Ecre?
Mutluyum.
Koş. Koş hadi. Koş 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 koş. Ben de çıkıyorum şimdi. Ha! Ecre neredesin? Çabuk gel. Gel gel gel. Wow, çok güzel. Burası ne Ecre? Wow, hadi geç. Oo, Ecre Hifa. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ay ay ay. Aman aman yavaş yavaş. Ay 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 ay. Ay yakalayın şunu. Yakalayın şunu. Wow. Neredesin? Aa. Buradan gitmeyelim, düşebilirsin. Gel kaykaydan kayalım. Ay. Aa. Aa. İniyor musun? Elimi tut. Düşeceksin. Aa, Ecre. Yakalayın şunu. Hadi buna binelim. Hop. Çok. Hit. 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 Hadi gel. Ecre gel buna binelim. Buna binelim. Hadi bin bakalım. Oo, çok güzel. Hadi bunda zıplayalım mı Ecre Hifa? Gel onun içine zıplayalım. Koş. Koş. Hadi bakalım. Haydi bakalım zıpla bakayım. Hadi zıpla. Oo. <laughs> Hadi zıpla. Zıpla. Çok güzel. Zıpla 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 zıpla. En yükseğe, en yükseğe. Aa, düştün mü? <laughs> Zıpla zıpla zıpla. Oo. Hadi gel diğerine de binelim. Koş. Çık hemen, koş koş koş. Gel bakalım. Oo. Yardım edin, tut elimi. Hoppa. Hadi gel bakalım. Ece gel buraya gidelim. Gel, bu neymiş? Oo, hadi geç üstlerinden. Geç. Geç. Geç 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 geç. Aferin benim kızıma. Aa, burada dönen bir şeyler var. Hadi yakala bunları. Yakala bunları. Yakala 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 yakala. Ay yakala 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 yakala. Hop. Hop. Kaç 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 kaç. Aa, Ecre neredesin? Ecre Hifa kayboldu. Nerede acaba? Burada mı? Neredesin? <laughs> Buradaymış. Gel. Hadi geç. Ay ay ay. Ay nerede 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 nerede? Buradasın. Aa, ne buldun? Elindeki ne onlar? Top mu? Hadi gel bunun içine girelim. Gel hadi. Hadi gir, saklanalım içinde. Koş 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 koş. Hadi 1, 2, 3 kay. Kay kay kay. Hadi seni topların içine saklayalım. Hadi Ece kaybolsun. Ece kaybolsun. Aa, Ece neredesin? Buradasın. Hadi topları havaya at bakalım. At bakalım topları havaya. At bakalım. Aa. Hadi seni bir daha saklayayım. Hadi Ece neredesin yapalım. Oyna toplarla.
Gel bakalım, gel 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 gel. Gel gel gel. Oo. Çıkamıyor musun? Hadi elimi tut, elimi tut. Tut elimi. Aa, gitti ya. <laughs> Hadi tut elimi. Yakala elimi. Yakala. Yakala, yardım edeyim sana. Tut. Çıkamıyorsun. Cicik. Aa. Ecre. Gel. Şurada çok güzel bir oyuncak var. Hadi oraya gidelim. Çabuk. Koş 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 koş. Koş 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 gel. Gel gel buradan buradan buradan. Buradan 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 buradan. Oo. Ona mı bineceksin? Hadi. Aa Ecre, şu içeride ne var? Gel içeriye gidelim. Gel elimi, gel yanıma gel. Koş koş koş. Koş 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 koş. Gir buradan. Koş. Hadi bakalım. Aa koş. Burada itfaiyeci sen varmış bak. Merhaba. Gel koş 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 koş. Hadi buna bin. <laughs> Gel tut bunu. Hazır mısın? Nasıl yapacağız bunu? Bekle. Gidiyoruz. Tut Ecre. Hadi başka yere gidelim. Koş. Koş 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 koş. Hadi topların içine gidelim. Topların hadi. Hadi gel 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 gel. Oo Ecre neredesin? Ecre buradasın. Hadi koş oraya gidelim, koş. Gel. Hadi yukarı çıkalım. Gel. Buradan çıkıyoruz. Ecre Hifa. Ecre Hifa. Gel buradan yukarı çıkıyoruz. Koş bakalım. Hadi çık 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 çık. Hadi koş bakalım. Hadi bakalım. Koş kızım. Koş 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 koş. Hadi 1 2 3 devam. Hadi. Hadi yapabilirsin. Hadi çık bakalım. Oo. Ay ay. Koş. Koş. Çık. Çık Ecre. Hazır mısın kaymak için? Gel. Buradan kay. Ecre Hifa kay. Hadi 1 2 3 koş. Kay kay kay. Oo. Oy. Oo. Hadi bir daha, bir daha koş. Hadi bir daha kay. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Hadi bir daha. 1, 2, 3. Ben çıkacağım önce. 1, 2, 3.
Ay, ay çok yoruldum. Hadi başka yere gidelim. Hadi çıkalım buradan. Başka yere gidelim. Neler varmış bakalım. Evet, neler varmış. Hadi bakalım, gel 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 gel. Aa, bu ne, bu ne? Aa, çok güzel. Hadi bin bakalım. Çok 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 çok. Bu bir ördek. Gel gel buraya gidelim. Gel buraya gidelim. Gel bu alttan girelim, neler varmış. Gel bakalım. Bak bak burada burada. Aa, Ecre Hifa neredesin? Aa, Ecre kayboldu. Eyvah. Ecre'yi bulamıyorum. Ecre neredesin? Bulduk. O ne? Bir bebek. Merhaba. Ay, Ecre bu bebek konuşuyor. Merhaba, hoş geldin. Oo, hemen yakalayalım bebek onu. Gel buraya. Neredesin? Aa, göremiyorum Ecre, burası çok karanlık. Hadi çıkalım buradan, gel. Hadi çıkalım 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 çıkalım. Bebeği de al kucağına. Aa, burada ne varmış? Bakalım mı? Ne var kızım burada? Aa, orası da çok karanlık. Hadi buradan çıkalım. Karşıya gidelim. Koş koş koş. Buraya buraya buraya. Karşıya git, koş. Hadi çık, gir oradan. Aa. Aa bak burada Mickey Mouse var. Merhaba. Merhaba yap kızım onlara. Hadi devam et, koş. Koş. Aa. Aa. Ay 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 ay. Ay çok karışık. O ne? Aa. Hadi çık buradan. Hadi çıkalım buradan, çıkalım çıkalım. Hadi koş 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 koş. Nereye? Evet çok güzel. Hadi onlarla oynamaya başla. Hadi oyna bakalım. Hadi oyna. Ne kızım bunlar? Bunların adı ne? Biliyor musun? Ne onun adı? Evet, kum yok ki burada. Kum bulamayız burada. Kum yok kızım. Nereden getireyim? Top koysam olur mu içine? Tut o zaman. Ben şimdi sana top vereyim bir tane. Al bakalım, geldi. Al bakalım. Aa, hangi top? O topun rengi ne kızım? Evet, yeşil. Bebeği al bakalım. Hadi bebeğe top yedir. Aa, hadi bu da şeker olsun, yesin. Aa, bir dakika, bebekler şeker yiyemez değil mi? Hayır de ona. No, hayır, no, no de. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çekiç mi bu? Çekiçle vuruyor musun buna? Hadi gel biraz da oyun oynayalım mı orada? Bak bu dönen şeye binelim mi? Bak bu çok güzel. Hadi buna binelim. Gel. Koş hadi bunu yakala. Yakala bunları. Yakala. Yakala yakala yakala. Çık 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 çık. Bakayım. Hadi bin. Hadi seni sürüyorum. Çuf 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 çuf. Ben çok yoruldum, artık çıkalım mı seninle? Gel bakalım. Hoppa. Önce Gel bakalım, kemerlerimizi takalım. Yoksa düşeriz, değil mi? Kemerlerimizi takmamız lazım. Hazır mısın? Başlatıyorum. Aa, aa, çok güzel. Çok güzel değil mi? Bakayım. Ay, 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 ay. Ay, ay. Sevdin mi? Güzel mi? Kafayı da sallayalım. Hadi Ecre, oynayalım. Hop. Ecre. Aa, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aa, geldi. Seni, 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 seni. Aa, aa, gidiyor yine. Yine gidiyor. Yine gidiyor. Gel buraya. Yakaladım, yakaladım. Oo. Nereye çıktın sen? Geliyor, geliyor, geliyor. Oo. Yakalayın şunu, yakalayın, yakalayın. Biz bitiriyoruz. Hadi bay bay yap Ecre. Bay bay yap. Öpücük, öpücük nerede?